Hep niye senin istediklerin oluyor? Tamam, boşanmak istedin. Bu noktaya geldik. Yetmez mi? Daha ne istiyorsun?
Ben bir imza attımsa sen de bir imza attın.
Evet, attım. Biraz sonra seni kapının önüne atacağım gibi. Şimdi herkes lokmasını yutsun. Çünkü istiyorum ki söyleyeceklerim kimsenin boğazında kalmasın. Biri beni terk etmek istiyorsa, ben de buna izin veriyorsam o kişi benim için ölmüş demektir. Az önce bu ölü hepinizden helallik istedi. Ben hakkımı helal etmiyorum.
Hızır.
Susun. Ölüler konuşmaz. Hepinize söylüyorum. Bu ölü az sonra bu evden çıkacak. Bu ölüyü anan, özleyen, görüşmek isteyen öldürürüm.
Ömer, Zeyno gidiyoruz.
Oraya gelmişken her ölü ister ki sevdikleri ve kendileriyle beraber gelsin. Ama insanlar yalnız doğarlar, yalnız ölürler. Sen de bu eve nasıl tek geldiysen tek gideceksin.
Bırakırım yenge.
Bir taksi dedim!
Lütfiye taksi çağır. Hızır, çocuklarım benimle gelmek istiyorlar müsaade edersen.
Benden bir imza atmamı istedin. Ben de o imzayı attım. Artık başka bir şey istemem.
Ben artık senden bir şey istemem. Senden bana sadık olmanı istedim. Olmadı. Senden bu yuvayı yıkmamanı istedim. Yapmadım. Senden bu aileyi korumanı istedim. Beceremedim. Senden son kez bari çocuklarını sev. Benle gelmelerine müsaade et. Senin bu karanlık hayatın içinde olmasınlar diyorum. Sen ona da izin vermiyorsun. Senden bir şey istemek. Hızır. Bir daha karşıma çıkma. Baba! Bırak!